Yeniden merhaba. Altıncı dersimizde son taşımızı öğreniyoruz. Piyon. Bu kim biliyor musunuz? Bu sizsiniz. Nasıl biz anneler, babalar, büyükler, devletin yetkilileri olarak sizlerin iyiliği için, sizlerin güzel bir insan olmanız, hedefinize, son hedefinize, en güzel hedeflerinize ulaşabilmeniz için çalışıyor isek, aslında bu aramızda bir sır olarak kalsın, kimseye söylemeyin bunu. Bütün bu kocaman kocaman taşlar, yani bu şah, bu kudretli vezir, onun destekçisi olan e, kale e, ve fil ve at, bütün bunlar aslında hepsinin hedefi bunun kocaman adam olması için mücadele verirler. Ne demek istiyoruz? Bir aile ortamı, akraba ortamı düşünün. Evet, bunlar anneniz, babanız hükmünde sizi kolluyorlar, gözetliyorlar. Ee, yine bu amcaya, baba yarısı amca olarak sizi kolluyor, gözetliyor. Bunlar işte haladır, teyzedir şeklinde sizi kolluyorlar, gözetliyorlar. Siz de bu hayatta aslında hedefimiz bu sekiz taneden en azından birkaçının hayat yolculuğunda devam edip başarıya ulaşması. Nasıl oluyor? Biraz açalım. Piyonların bir özelliği var. Diğerlerinden ayıran en tipik özellik. Ee, ikiden fazla olması sayısı. sekiz tane piyonumuz var. Beyazların ikinci yatayda, siyahların yedinci yatayda dizili olur. Ee, ve e, bize neyi öğretir piyonlar? Ondan bahsedelim. Bize piyonlar oyun sırasında nasıl birbirimizi kollayarak hareket edeceğimizi, hareket etmemiz gerektiğini, büyüklerimizden izin almadan, büyüklerimize haber vermeden bazı şeyleri yapmamamız gerektiğini piyonlar üzerinden öğreniriz. Piyonlar buradalar. Puan değerleri en az olanlardır. Bir puanla denk gelirler. Ama piyonların şöyle bir özelliği var. Piyonlar eğer bu yolculuklarını tamamlarlarsa terfi edebiliyorlar. Neye terfi edebiliyorlar? Piyon olarak kalamıyorlar. Şah olmak isteyemiyorlar. Bunların haricinde ne olmak isterlerse tahmin edeceğiniz gibi vezir olmayı tercih ederler. Ama çok nadiren kale ya da at olmaları gerekebiliyor. Ee, yani oyunun gereği şekilde gerekebiliyor. Ve bir e, oyuncunun kendi vezirinin dışında sekiz tane piyon olduğu için teknik olarak bir oyuncunun dokuz tane oyun sırasında vezir olabiliyor oyunun ilerleyen süreçlerinde. Ama bu teknik olarak mümkün değilse sakın tavsiye etmiyorum. Hatta iki üç piyondan e, vezire çıktıktan sonra toplamda e, iki üç vezirden fazlasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. E, ilerleyen vadelerde göreceğiz. Pat dediğimiz bir olay gündeme gelecek. Pat hakkında, yani bir beraberlik hakkında konuşacağız. Piyon olduğu yerde iken, hiç hareket etmemişken iki şansı var. Bir, bir hamle yapabilir, bir kare ilerleyebilir. İki, iki kare ilerleyebilir. Ondan sonra hep bir kare ilerlemek zorundadır ve düz gider. Tabiri caizse direksiyonu olmayan bir taşımız. Çünkü ee, hep düz gider. Size de ne diyor aileleriniz? Hep burnunun dikine gidiyorsun. Hep burnunun doğrusuna gidiyorsun diyor ya. Heh, aynen onun gibi. İsterse ilk hamlesinde iki ya da bir çıkabilir. Bir çıktıktan sonraki çıkma hakkını kaybeder. O piyon. Diğerleri hala o haklarını korurlar. Ama hep düz gitmek zorundadır. Her hamlede bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane devam eder. Peki karşısına bir taş gelirse ne olur? Diyelim ki geldi, geldi. Hiçbir şey yapamaz. Önüne gelene herhangi bir şey yapamaz. Ancak ön iki çaprazında birileri varsa, mesela şöyle olduğunu düşünelim. İsterse bunu yer, isterse bunu yer. Yani amiyane tabiriyle düz gider, çapraz yer. Geri vitesi yok, direksiyonu yok, sağa dönemez, sola dönemez. Önüne herhangi bir engel gelirse herhangi bir şey yapamaz. Ama ön sağ ve ön sol çaprazlarına gelen olursa, mesela bu E dikeyinin piyonuydu. D'dekini yediğinde D'den devam eder. Ya da F'dekini yediğinde F'den devam eder oyuna. Peki diyelim ki devam etti. En sona geldiğinde lambadan sihirli cin çıkar. Dile benden ne dilersen der. O da artık burada, çünkü buradan ötesi yok. Ben vezir olmak istiyorum der genellikle. Piyon terfi dediğimiz piyonumuz çıkar. Yerine ikinci bir vezir, üçüncü bir vezir veya vezir yendiyse tekrar bir vezir alma imkanımız olur. Güncel hayatımızla ilgili piyonlardan çıkaracağımız ders şu. Kankanızın kim olduğu, sizi destekleyip desteklemediği ile ilgili piyonlarda çok dersler var. Çünkü genellikle piyonlar bu savaşta mücadele ederken birbirlerini destekleyerek gitmeyi severler. Çünkü herhangi bir at, gördüğünüz gibi herhangi bir taş böyle yerse arkadaki kankası onu kollar veya şurada kankası varsa şöyle yapalım. Evet. Bu veya bu onu yiyebilir. Yani kankalar birbirlerinin güzel kollamaları gerekiyor. Eğer kankalar birbirlerini kollarlarsa başarıya ulaşmaları mümkün. Ha, peki geldi, aldı, diyelim ki bu bunu aldı, tekrar burada bir taşımız var, yine geldi, yine bir başkası geldi, atıyorum bir fil olsun bu. Geldi, Ee, buradan diyelim ki fili de aldı filan. Bakın bu arada ne yapıyoruz? Şehitler veriyoruz. En son bunu da alıyoruz ve hedefimize ulaşıp vezir olabiliyoruz. Değil mi? Demek ki satrançla ilgili öğrenmemiz gereken bir şey de şu. Ee, piyonlar birbirlerini görerek, destekleyerek hareket etmek zorundadırlar. Çok önemli bir daha tüyo verelim size. Ee, iki sıkıntılı piyon dizilimimiz var bizim. Birine duble piyon, birine de izole piyon diyoruz. Duble piyon demek kendisini destekleyen kankalarını kaybetmiş piyon demek. Diyelim ki bu şekilde olsun. Eğer solumdaki ve sağımdaki piyon yoksa buna biz izole piyon diyoruz. İzole edilmiş. Kankası yok, destekleyen yok. Bunun çıkması çok zor. Yani arkadaşsız piyon olarak kalmış. Diğer bir dizilim şeklimiz de şu. Herhangi bir sebepten diyelim ki rakibin rakip bir at geldi ve onu bizim piyonumuzu aldı. Buna da duble piyon diyoruz biz. Duble piyon da birbirlerinin arkasında olmasına rağmen çaprazında olmadıkları için birbirlerini desteklemeyen piyon, destekleyemeyen piyon demek. Bunların da vezir çıkması çok zor. Mümkün olduğunca duble piyona ve izole piyona düşmemeye çalışın. Rakibinizle eşit, e, adil değişimleri de kullanaraktan dubleye ve izoleye düşürmeye çalışın kendinizce. Şimdi burada size çok ilginç bir tüyo vereceğiz. Son olarak dersimizin son bölümünde o da şu. Aslında oyun şu şekilde işler. Sizin niçin oyunun sizi yetiştirmek, yani piyonu yetiştirmek hedefiyle oynandığını anlatabilmem için bunu yapmam lazım. Aslında iyi bir satranç oyununda açılışlar merkezden olacağı için önce bunlar açılır. Sonra bunlar açıldığı için diğer taşlarımız çıkabilir. Atların zaten atlama şansı olduğu için sıkıntı yok. Bakın bütün bunlar oynadılar, savaşa katıldılar filan. Hatta savaş sırasında oyundan çıktılar. Durum bu. Bu durumda e, satranç otoritelerini rok yapmanın doğru olduğunu söylüyor. Önümüzdeki günlerde yapacağımız derslerden biri de rok. E, otoritelerin söylediğine göre yapılan araştırmalarda yaşama şansı, oyunun sonuna kadar yaşama şansı olan piyonlar bunlar daha çok. Özellikle bu iki piyon. Yani iki kale piyonu, sonra arkasından e, at piyonları ve e, fil piyonları geliyor. Bunları da inşallah anlatmak üzere. Hoşça kal Türkiye diyorum. Allah'a emanet olun. Evde kalın lütfen.